Telefonum çaldı, dur. Oğlum koşma. Efendim anne.
Yakışıklı, yavaş, dikkat et. Bir şey var mı?
Ahmetciğim gelir misin buraya?
Güzel, forma yakışmış. Botlar olmamış yalnız. Öğretmeninle konuşmayacak mısın?
Abla.
Abla, abla, abla.
Açılın, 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 açılın. Hanımefendi beni duyuyor musunuz? yüz on ikiyi ara hemen.
Anne uyan. Anne. Anne. Anne gözlerini aç anne. Alo. Şey, Marmaris minibüs duraklarında Çamlık son durakta bir kadın bayıldı. Hamile. Bilinci kapalı hala. Biz yanındayız zaten. Ne olur çabuk gelin. Anne uyan gözlerini. Hocam, hocam. Ne yapacağız şimdi? Senin adın ne? Ahmet. Bir şey olmayacak annene, tamam mı? Tamam mı?
Pardon. Efendim?
Acil bir hastam var baba.
Oğlum duyamıyorum.
Sessiz olun. otuzlu yaşlarda. Hamile, ışık refleksi yok. Sağ göz bebeği dört beş milimetre daha büyük. Sol tarafı felç olmuş. Sağ serebral kortekste hemoraji ya da enfarktüs olabilir. Daha çok hemoraji gibi.
Serebral anevrizma reptili olmuş da olabilir.
Bunu nasıl ayırt edeceğim?
Sen edemezsin. yüz on ikiyi aradın mı?
Aradık. Ama üç dakika önce suyu geldi.
Teyze, teyze biraz açılın, açılın. Bak nefes alsın, biraz açılın, açılın. Hocam, hocam. Dur, dur.
Alo, Ali Asaf. Oğlum duyuyor musun?
Duyuyorum baba, hoparlörü aldım.
Oğlum neler oluyor orada?
Kustu, solunum durmak üzere. Entübe edilmesi gerek. Ambulans gecikirse trakeostomiyi benim yapmam gerekecek.
Sakın. Sakın ha! Müdahale etme, ekipmanın yok. Bir hata yaparsan bir daha asla doktorluk yapamazsın. Artere zarar verirsen aşırı kan kaybına sebep olursun. Tiroid bezine zarar verebilirsin.
Yakışıklı. Hadi annenin elini tut. Hayatta kalmasını ve güçlü olmasını söyle ona, tamam mı? Hadi.
Ne işe yarayacak ki? Şu an doktora ihtiyacımız var bizim.
Sen de tut. Ders bir, duyguları hissetmek sandığın gibi kalbin değil beynin görevidir. Amigdala adında küçük bir bölge yapar bu işi. Oğlunun endişesini hisseden annenin beyni kendini koruma ve hayatta kalma içgüdüsüyle direnecek. Anladın mı? Hadi. Bana bir bıçak lazım.
Kadının boğazını mı keseceksiniz?
Çabuk öğreniyorsun. Acele et.
Hemen getiriyorum.
Acil müdahale ekibinden Gülen ben.
Gel, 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 gel.
Ne oldu, durum nedir?
Hamile, suyu geldi. otuzlu yaşlarda solunum yok, entübe edilmesi gerek.
Ağlama, tamam mı?
Boyunluk?
Gerek yok. Hadi acele edin, hadi, hadi. Hadi. Doğru tutun. Bir, iki, üç.
Tamam, tamam.
Derhal tüpü hazırlayın. Hastaneyi de arayın, acilen ameliyathaneye hazırlasınlar. İlk müdahaleyi yaptım. Ben de sizinle geliyorum.
Doktor musunuz?
Evet. Hadi.
Dur, dur. Dur. Her şey iyi olacak, tamam mı?
Gülayşe Sultan burada olduğunu söyledi.
Kadın yaşıyor mu? Oh, çok şükür. Bebek?
İyi. Bir kızı oldu. Biliyor musun? Bana senin adını sordular.
Neden?
Kadının hayatını kurtardın. O da kızına senin adını verdi. Eylül.
Onu ben kurtarmadım ki, siz kurtardınız.
Anlamıyorum. Madem doktorsunuz niye burada öğretmenlik yapıyorsunuz? Oy. Merhaba hocam. Sizinle bir şey konuşmak istiyorum da içeri girebilir miyim?
Giremezsin. Yani o da biraz dağınık o yüzden.
Ne olmuş ya burada, içeri hırsız mı girmiş?
Hop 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 hop. Ne yapıyorsun?
Topluyorum.
Sakın. Bırakır mısın onu lütfen? Bırak lütfen. Bak birinin bile yeri değişirse benim bütün düzenim bozulur. Bırak lütfen.
Tamam, kızmayın.
Otursana. Ee, söyle bakalım niye buradasın? Sen beni görmeden yapamıyorsun galiba.
Amma da beğeniyorsunuz kendinizi. Siz niye öğretmen oldunuz?
Sence?
E bilsem sormazdım herhalde. Kovuldunuz mu?
Hayır, ben bıraktım.
Neden?
Çok meraklısın.
Neyse bir şey soracağım. Hani şu beyinle ilgili mesele. Beynimizin duyguları var dediniz ya. Nasıl öğrendiniz bunu? Nereden duydunuz?
Benim fikrim.
Sizin fikriniz.
Bayağı etkilendim benden. Bak eğer biyografin falan yazmak istersen sana seve seve yardımcı olurum, merak etme.
Babaannem. Onu mutlu etmek istiyorum. Böyle yaşlandığında ayaklarını uzatıp yatsın emekli şemsiyesi gibi.
Emekli şemsiyesi gibi mi? <laughs> Güzel. Sen bu garip garip lafları nereden buluyorsun acaba?
Ya dalga geçmeyin, çok ciddiyim. Hayatımın kararını veriyorum şu anda. Değişeceğim.
Farkındayım. Ama merak ettiğim bunu neden bana anlattın?
Çünkü nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Çok basit. Ders çalışacaksın. Sınavlarından iyi notlar alacaksın ve başarılı olacaksın. Bu kadar.
İyi de ben daha önce hiç ders çalışmadım. Sınıfta dinleyip geçmem yetiyordu.
Bu sefer yetmez. Çünkü bu sefer zamana karşı yarışacaksın ve birçok şeyi çok hızlı öğrenmen lazım.
Nasıl yapacağım bunu? Birinin öğretmesi lazım.
Ee, onu da sen bulacaksın. Hadi çık bakalım. Benim işim var, gücüm var. Çok çene çaldık. Hadi.
Teşekkür ederim hocam. Hah, Esma tam zamanında aradın. Ya sen bilirsin bizim okulun en zeki kızı kim?
Bahar. Eylül'ü tanıyorsun değil mi? Eylül, sınıfa yeni gelen arkadaşımız. Bahar.
Ee, ne olmuş yani? Niye çağırdın beni buraya?
Eylül'e senin şu meşhur test çözme tekniğini öğretmen lazım. Çünkü senin gibi iyi bir öğretmene ihtiyacı var.
Ağzın yok mu senin? Niye kendini istemiyorsun?
Beni sınava hazırlar mısın?
Yani öğretmenler var, para veriyorsun, ders alıyorsun. Bu kadar basit aslında.
Param yok. Sınavdan iyi not alıp Ali Hoca'ya kendimi kanıtlamam lazım.
Ali Hoca sadece bir rehberlik hocası. Yani niye kendini ona kanıtlaman lazım ki? Neden onun için iyi not almaya çalışıyorsun?
Yardım edecek misin, etmeyecek misin? Boş yere hikayemi anlatmayayım.
Hem yardım istiyorsun hem de burnun bir karış havada.
Kibarca iste.
Bu ne ya?
Laflara bak laflara. Oğlum ben buna on kontör harcamam. Yürü git. Ne diyorsun lan sen? Platonik tospa. Bu size anlattığım kız lan. Vay. Tekrardan merhabalar. Teşekkürler. Ne olacak böyle ya? Kader bizi sürekli karşılaştırıyor falan. E, aşk tesadüfleri sever. Ne yapsak biz, çıksak mı seninle ya? Ha?
Oo, yeni biri katılmış aranıza.
Enerjisi güzelmiş ya. Sevdim ben bunu. Sen Bahar değil misin ya? Hani Merkez Lisesi'nin kraliçesi.
Çok zeki, çok. Babası doktor. Senin benim gibi değil yani.
O kadar da harika değil be, değil mi?
Bırak ya.
Sana kanı ısınmadı gibi. Hı. Daha yeni yeni ısınıyordur. Naz yapma şekerim. Aa dursana ya, nereye gidiyorsun? Çiçekle mi tavlayacaksın? Evet.
Bırak.
Sen o çiçeği al da dışarıda seviyor sevmiyor yaparsın. Ee, değil mi? Aa, aa, ne yapıyorsun lan? Aa, bıraksana be!
Sana bırak dedi. Duymadın mı? O çiçek senin olsun. Hadi kızlar kalkın. Hadi çabuk. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Koş, koş.
Abi yoklar nerede?
Nefes nefese kal. Siz nasıl bu kadar hızlı koşuyorsunuz?
Zamanla alışıyorsun.
Karar verdim, seni çalıştıracağım.
Teşekkür ederim.
Sadece Ali Hoca ile ilgili bir şey anlamak için.
Hadi gelin.